Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. 3 haftadır video atamadım. Şimdi arkadaşlar normalde bir video atmaya ara vermiştim ama sonra sizin bu yorumları falan gördüm. Yorumda abi niye video atmıyor falan filan özledik derken. Şurada bir tane cukkalayacağımız bir Petroid buldum. Yani bu video fikri şöyle oluştu aslında. Normal geziyordum gene her zamanki gibi ama bir baktım adam Petroid falan bırakmış, motoru da açık falan. Hemen gittim bir marketten şuradan tamir kitiyle cukkaladık arkadaşlar. Şimdi bakalım şunu bir cukkalamaya çalışacağız. Yani biraz PD sayısını az gördüm oyunda. Oyundaki sayımız da 800 küsürlerde falan şu an. Bu arada 3 hafta video atmadık. Referanslardan çıkanlar olmuş arkadaşlar. Ayıp etmişsiniz gerçekten. Hemen onlar referansımızı alsınlar. YT Tayland'dan referansa bekliyorum. Gavur takımı. Bu arada Discord'umuzdan da bayağı çıkanlar olmuş. Oyunu bıraktığımı sananlar falan var. Discord linkini de bırakacağım. Gelmek isteyen olursa oradan da benim sunucuma gelsinler. Vallahi bayağı bir kayıp vermişiz ya. Abonelerimiz falan duruyor gerçi ama her neyse arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra 3 hafta yaklaşık bir aya yakındır video. Daha doğrusu video içeriği de bulamadım. Biraz da ona tembelleştik. Normalde beni biliyorsunuz. Bir dakika şu mikrofonumu düzelteyim. Bir de bilgisayarın şu an bakıma ihtiyacı var gerçekten. Fanı tıkanmış. Ufak bir FPS düşüşlerini zaten görüyorsunuz videoda. Ben etrafa baktıkça şöyle ufak bir FPS düşüşlerini ben hissediyorum. Bunları falan yapacağız. Programı yapacağız. Siz de tabii ki gene bize referans olacaksınız. Hadi bakalım. Evet. Petroid. Daha önce bu arabayı çalmadım. Zengin arabası zaten bunlar, cukkalama arabası. Bu bir 38K verdiğini duydum. Yani 38.000 dolar veriyor bunun bir tanesini çaldığınız zaman. Öyle duymuştum. Bakalım bugün bunu inşallah çalabilirsek arkadaşlar hep beraber cukkalayacağız. Kumar sistemini denedim bu arada. Kumar... Lan o kim lan? Oğlum gavur. Oğlum o ne biçim geçiş lan? Adam fişek gibi geçti. Neyse bize elleşmesin de sıkıntı yok. Kumar sistemi bayağı değişmiş arkadaşlar. Sant Marina mıydı neydi lan? Ne boktu. Oraya şey yapmışlar falan filan. Ondan sonra hacılar. Bir baktım şöyle bir rulet falan oynadım. Tabi demin cukkaladılar bizi rulette. Ya tabi makine lan oğlum motor. Bakma oğlum yukarıdan bana bakma. Bakıyor mu lan şu bisikletçi? Bisikletçi git lan. Oğlum git lan. Oğlum git lan, müdahale etme lan. 90 saniye kaldı. He. 86, 85. Ben şurada biraz hızlandırayım, ondan sonra devam edeyim lan bu bisikletçilerde falan da. Ondan sonra tekrar konuşmaya girip sizi bekletmeyeyim yani.
Evet arkadaşlar, o da bir hızlandırdık, durmak yok, saplamaya devam. Evet, düz, düz kontak yaptık. Şimdi arabaya gidip oradan bir şeye verelim, mekaniğe verelim. Vallahi yolunu da unuttuk ya, bayağıdır cukkalamıyoruz. Vallahi ilk ikinci sezon için güzel bir dönüş yaptığımızı düşünüyorum. Yani Patro 3 olarak olan FPS'ler çok kötü düşüyor ya. Şunu bir bilgisayara bir bakıma sokmamız lazım. Neyse, idare edin arkadaşlar. Vallahi user sayımız da biraz düzelmiş gibi. Bir ara çok düşüş vardı Rina Roleplay'de. Lan ulan ne biçim gidiyorlar lan. Şu bir dakika, ben şu FPS'i şuradan bir şey yapacağım. Şu çizim uzaklığını falan birazcık şöyle kısayım. Bilerek kıstım ki şunları videoda özellikle çok FPS drop yiyorum ben. Her neyse, ne diyordum? User diyordum değil mi? User sayımız işte 600 lan, anasını ağlattık arabanın ya. Vallahi anasını ağlattık arabanın. İşte bu 600'lerde falandı bir ara. 800 olduğunu gördüm. Tekrardan iyi olmuş. Tekrardan belli şeyler. Bayağı bir araç modellemeleri gelmiş. Buffalo'lar falan değişmiş abi. Şuradan arabayı cukkalayacağız. Hiç trafik kuralı falan dinlemeden. Şu an hemen bunu götürmemiz lazım ki sahibi mahibi şimdi hemen fark etmesin arabayı paketlediğimizi. Şuradan hemen ara sokaklardan gideceğiz. Hadi bakalım. Lan oğlum o ne biçim geliş ya. Hayvan gibi geliyor ya. Hiç değişmeyen bir şey varsa şuradaki arabaları süren adamların şeyleri yani. 3 IQ olarak sürüyorlar abi. Ya tek bu da değil, PD'ler de öyle sürüyor. Geçen videoya girmeden önce PD de öyle ters şeritten geliyordu. Şimdi şuraya ben bir GPS yazacağım. Ben yolu unuttum abi. Şuradan bir. Nerede lan mekanik? Aşağıda mıydı lan? Neredeydi lan mekanik? Mekanik. Lan yukarıdaydı ya. 13 müydü? 13 müydü? 14 müydü? Şurada 13'te. He. Şurada abi. Bu kim ne? Ya dur oğlum, beni takip etme. İşimiz var şu an. Ticaret yapıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Geri dönüş videomuz bence iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Discord linkimi de bırakıyorum. Gelmek isteyen olursa da benim sunucuma gelebilir. Hadi bakalım. Bol bol yorum istiyorum. 800 metre kaldı. Bir 38 bin dolar verecek diye düşünüyorum ama ne kadar verdiğini tam bilmiyorum bu arabanın. Şimdi az kaldı arkadaşlar. Şuradan bir verelim. Ondan sonra yolumuza bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Beni özlemişsiniz anlaşılan, yorumlarda öyle gördüm umarım. Videomuzda beğenirsiniz. Sizin için geri dönüş videosu olarak Patroid çaldım. Yani 38.000 dolar mıydı lan? Oğlum şunun totallerini bana bir yazın ya. Bilen varsa bu arabalar ne kadar veriyor. Sizin için 38K'yı cukkaladım. Gerçi kendim için de olmuş oluyor bu ama neyse. Hemen şuraya geldik abi. Hemen şuradan geldik. Şuraya bir slash mekanik. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. 38K. Haydi bakalım.